Araştırmacı yazar Sayın Sacit Sabaz bizlerle birlikte.
on beş on altı yaşlarında hissettiğimde elimde bir kalem ve deftere bir şeyler yazıyordum. Yazar olacak mıydım diye kendime sorduğumda aklıma gelmezdi ama bugün sanırım yazar oldum. Stresin insanları üretken bir tarafa götürdüğünü düşünüyorum. Konfor alanından çıkarıp daha üretken bir hale getirdiğini düşünüyorum. Istakozlar gelişirken bu sert kabukları onları sürekli daraltır. Bu daraltma altında ıstakoz strese girer ve ıstakozun gelişmesi için ıstakoz kendi diğer balıklardan korumak için bir köşeye çekilir, kabuğu kırar ve gelişir.
Aa, evet.
Ve yeniden daha büyük bir kabuğunu çıkarır. Ve ıstakoz güncel fonksiyon haliyle tekrardan hmm. yeni fonksiyonlarını elde ederek yaşamını sürdürür. Sanırım benimki de öyle oldu. Zor zamanlardan sonra birisi canlandı zihnimde. Kurgu kendi kendine akmaya başladı. O esnadayken ben de telefona notlar aldım böyle. Bu kitabın kurgusu o zaman belirdi ve ardından yazılara döküldü. Bir kitap olarak da ortaya çıktı.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yazıyorum programın bugün bir başka değerli konuğunu ağırlıyorum. Gazeteci değil ama araştırmacı yazar Sayın Sacit Sabaz bizlerle birlikte. Belki Allah söyletti gazeteci de mi olacak acaba diye düşünüyorum. Peki araştırmacı ve yazarlığı nasıl başladı? beş sene önce aslında ne olmuştu? İnsan hayatında hani böyle yolların ayrımlarının olduğu noktalarda bir şeyler mi olur? Kendisi bu konuda bir şey mi düşünüyor? Hepimizin başına bir şey gelir, ondan sonra başka bir şeye mi evriliriz? Peki aslında zamanımız çok mu hızlı akıp gidiyor? Son zamanlarda özellikle böyle mi olmaya başladı? Peki hayat aslında bize ne zaman sürprizlerini sunar? Bütün bunları konuşacağımız çok dolu bir program sizleri bekliyor olacak. İşte araştırmacı yazarımız Sayın Sacit Sabaz bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Allah söyletti, bir taraftan da bir gazetecilik, bir köşe yazarlığı başlasanız mı ki diyorum. Yani her şeyde artık bir şey görür oldum böyle. Nasılsınız, ilk önce onu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim, harikayım.
Harikayım.
Mükemmele yakınım aslında.
Bunu duyduğum zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Etrafımda mutlu insanları görmek beni çok mutlu ediyor. Şöyle yapalım mı? Aslında Sacit Sabaz kimdir? Kısaca böyle bir bahsedin. Ondan sonra derin böyle mevzular var.
Sacit Sabaz, Çukurova Üniversitesi'nden mezun olmuş, jeoloji mühendisliğinden ve orada işletme ve jeoloji alanında master yapmış. Araştırmalarda bulunmuş, bunun hakkında makaleler yazmış ve ardından son olarak kitap yazarlığına geçmiş birisi.
Ee, araştırmayı ve yazmayı çok seviyorum ama bu nereden geliyor? Bu sanırım benim doğduğumdan beri var olan bir şey.
Hmm.
Kendimi on beş on altı yaşlarında hissettiğimde elimde bir kalem ve deftere bir şeyler yazıyordum. Yazar olacak mıydım diye kendime sorduğumda aklıma gelmezdi ama bugün sanırım yazar oldum.
Allah Allah, ne güzel ne güzel. Ama aslında tamam, yani belli ki ruhta bir şey varmış, zihinde, aslında her şey buna hazır. Ama illa bir şey olması gerekiyor değil mi? Yani illa o insanın aşık olduğu mesleği yapması için birisinin arkadan böyle bir ittirmesi, tamam artık yap bu işini, çok söylüyorsun, yap artık, tamam destekli ben vereceğim kurs paranı, yap artık bu işi mi demesi gerekiyor? Ya da insanın ya hayat çok kısa artık ya, bundan sonra ben artık bunu kendim için yaşayacağım, sevdiğim işi yaparak mı yaşayacağım diyor.
Tam da öyle düşündüğüm zaman başladı bütün bunlar. Ee, aslında bu kitap iki yıllık, üç yıllık bir çalışmanın ürünü. Kurgusu beş yıl önce ortaya çıktı. Ee, ben hep hayatta insanın, stresin insanları üretken bir tarafa götürdüğünü düşünüyorum. Konfor alanından çıkarıp daha üretken bir hale getirdiğini düşünüyorum. Sanırım benimki de öyle oldu. Bir zor zamanlardan sonra zihnimde bir görüntü canlandı. Bu kitabın kurgusu o zaman belirdi ve ardından yazılara döküldü. Bir kitap orta, olarak da ortaya çıktı.
O kadar mistik konuşuyorsunuz ki aslında yani böyle insan şunu merak ediyor. Bu kitabı siz yalnız başınıza mı yazdınız? İki insanın, aslında iki yabancının hasbihali. Şimdi böyle birileri böyle iki kişi konuşurken gözlemci olarak siz mi varsınız? İki yabancıdan biri siz misiniz? O kadar mistik ki şu anda da gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler ekranda bu kitaptan bahsediyoruz. Doğuş hikayesi çok enteresan. Birazcık bahseder misiniz?
Tabii. Aslında bu kitapta ben zorlu bir süreç geçirmiştim beş sene önce. Oradan dönüşte bir bankta oturuyordum böyle. Bu bankta bir yağmur yağdı bir anda ve çok böyle stresli zor günlerden bir tanesiydi benim için. O anda bir anda böyle bir tefekkür haline girdim. Bütün böyle dünyayla bağım koptu.
Dua mı ediyordunuz?
Yani böyle meditatif bir ruh halindeydim sanırım ama ben bunun farkında değildim. Bir anda böyle kalkınca ayağa yağmur yağıyor, yalnız başıma yürürken bir anda birisi canlandı zihnimde. Kurgu kendi kendine akmaya başladı. O esnadayken ben de telefona notlar aldım böyle. Bu bu şekilde geldi. Daha sonra birkaç satır yazdım bununla ilgili. Metnin ilk kısmı çıkmış oldu ortaya. Tabii o zamanlarda bir de iş arama sürecim vardı. Bir taraftan da Hayatımı tekrar rayına sokmaya çalışıyordum.
Hmm.
Ama konfor alanından çıktığım için de sürekli stres halindeydim.
Tedirgin. Her insan gibi.
Evet, kaygılar vardı. Tüm bunlar birleşince bir süre sonra bu kaygıların, stresin yerini üretken bir hal alan yeni bir ben çıktı ortaya.
Allah Allah.
Sonra bir şey fark ettim bir gün. Ee, sanırım stres ve konfor alanından çıkmak insana sürekli bir yenilik getiriyor, bir güncelleme getiriyor.
Hmm.
Ben şimdi beş sene önceki Sacit'in daha güncel bir haliyim.
Hı.
Daha gelişmiş. Bunu hep söylerken aklıma şey gelir. Bir gün bir videoya denk geldim. Istakoz'un hikayesini anlatan Doktor Abraham Twerski diye bir adam.
Ne diyor?
Istakozlar e, narin hassas canlılar ama kabukları serttir ve ıstakozlar gelişirken bu sert kabukları onları sürekli daraltır.
Ee.
Bu daraltma altında ıstakoz strese girer ve ıstakozun gelişmesi için ıstakoz kendi diğer balıklardan korumak için bir köşeye çekilir, kabuğu kırar ve gelişir.
Aa, evet.
Ve yeniden daha büyük bir kabuğunu çıkarır. Ve ıstakoz güncel fonksiyon haliyle tekrardan yeni fonksiyonlarını elde ederek yaşamını sürdürür.
Hmm.
Istakoz bunu her seferinde yaşar. Ama ıstakozun gelişimi için de o stres gereklidir.
Hmm. Çok güzel anlattınız ya. Konfor alanından çıkınca insan hani böyle bir tedirgin oluyor dedi ya. Evet, bütün insanlıkta aslında olan bir şey. Bütün öğretilere bakın sevgili izleyiciler. Gerçekten bundan bahsediyor. Konfor alanı dediğimiz şey aslında hep alışageldiğiniz işiniz, gidip geldiğiniz yollar, alışveriş yaptığınız yerler, eviniz, işte o alan. Başka bir şey değil. Buradan hani sizdeki potansiyeli işte böyle ortaya çıkaracak olan ne ola ki böyle bir şey? Demek ki bazen üzüntülü şeyler olabiliyor. İlla da böyle mi olması gerekiyor aslında?
Üzüntüye bakış şeklimizle alakalı ben hep acıları yorumlama şeklimizi üzerinde dururum.
Ha.
Şimdi acı var, mutluluk var, sevgi var, nefret var, öfke var. Bunlar hayatın her alanında var. Mutluyken ki mutluluğa verdiğin tanımı mutsuzluğa da var. Çünkü o da hayatın içerisinde, o da seni sen yapan bir değer.
Ha. Hani iyi ki var gibi mi?
Bütün duygular iyi ki var. Çünkü hmm. insanı insan yapan değerler bu zıtlıkların varoluşu. Her şey zıttıyla vardır. Bu kitap aslında bu zıtlıkları tanımlar.
Doğru. Doğru.
Bu zıtlıklarıyla biz insan oluruz ve bir şeyleri ayırt etme yetisine sahip oluruz. O yüzden ben her zaman derim, mutsuz olduğunda mutsuzluğa da çok fazla anlam yükleme. Yani acılar olaylara bakış şeklimize yüklediğimiz anlamlarla ilgilidir. Aslında ortada bir acı da yoktur. Yaşanan her şey yaşanıyor ve geçiyor. Bizim bununla ilgili düşüncelerimiz biz.
Hmm. Ders al, devam et gibi sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Eğer tabii hani
Ya da bundan bir pay çıkar. Bunu daha iyi nasıl yapabilirim, insanlığa nasıl fayda sağlayabilirim gibi düşün ve bunu üretken bir hale getir. Ben öyle düşündüm. Bu kitabı çıkarırken hiçbir maddi beklenti olmadan insanlığa sırf bir farkındalık ve o gününü iyi geçirebilecek, bana teşekkür etmesi yeterli olacak diye düşünerekten çıkardım.
Çünkü insanların aslında buna o kadar çok ihtiyacı var ki.
Kesinlikle. Ve ben hep şey diyorum, iyilik iyidir ve her iyilikten sonra yaşamında her zaman ferahlığı çeker insan. Ben de öyle oldu. Bu benim deneyimlerim.
Ne güzel anlatıyorsunuz. İyilik iyi bir şeydir ve her iyilikten sonra, yaptığınız iyilikten sonra güzelliği çekersiniz hayatınıza. Mutluluk da aslında bu. Aslında Allah'ımızın da bizden beklediği aslında en önemli şey buymuş. İbadetler diye insan aklına geliyor. Zaten onlar yapılması gereken şeyler. Onları geçiyorum ama bir insanda Allah'ımızın en çok hoşuna giden şey bir başkasına bir karşılık beklemeden yaptığı bir iyilik. Bu iyilik maddi olarak da olabilir, manevi olarak da olabilir. Onun sırtını sıvazlaması olabilir.
Evet.
Bunlardan mı bahsediyoruz?
Ben genelde bunu şöyle diyorum. Hayat yaşarken koşulsuz yaşamak ardından mucizeler getirir. Koşulsuzca sevdiğiniz zaman koşulsuzca hayatın bütün yönlerini avucunuza aldığınızda o beklentisizlik insandaki bütün menfi duyguları öldürdüğü için hayat size mucizeleriyle geliyor. Ben bunu deneyimledim. Koşulsuz severek yaşamak lazım hayatı. Bu hayatın her alanda böyle. İstediğiniz bir eşyada, ilişkilerinizde, okul, gittiğiniz okulda, öğretmenlerinizde, aile ilişkilerinizde bir değer verirken bunu beklentisiz verin. Çünkü o da sizin bir parçanız.
Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey söyledin.
Çünkü hepiniz aynı yerden geliyoruz ve aynı yerden geldiğimiz için hepimiz aynı yerin uzantılarıysak hepimiz biriz. Bu mantıkla baktığımız zaman birbirimize kötülük ya da beklenti içerisinde yaşamanın bir manası kalmıyor.
Aynı kaynaktan geldiğim bir başka insan diyorsunuz. O zaman ben ona bu güzelliği verirken niye ondan bir şey bekleyeyim ki?
Evet.
Hak ediyor ki veriyorum ve ben bunu vermek istiyorum diye bakın diyorsunuz.
Yani kesinlikle. Çünkü ben bunun arkasına gelen mucizeleri deneyimledim.
Allah Allah ya. İşte sevgili izleyiciler, hani bu çok önemli bir şey. Ben bunu deneyimledim diyecek olan insanlarla görüşmek, konuşmak çok güzel bir şey ya.
Bu deneyimin kanıtıdır bu kitap aslında.
Öyle mi?
Kesinlikle. Mucize diye gördüğümüz şey beklentisiz yaşarken insanla kendimiz dışındaki diğer canlılara olan beklentisiz iyiliklerimiz bize mucizeler yaratıyor.
Bir, bu programı şu dakikasına kadar öğrendiğimiz en güzel şey. Bir insana iyilik yapmaktan alıp koymayın kendinizi bu güzellikten. Bunun hiçbir beklentisi olmasın sizde. Ama bunun mucizelerini de bekleyin yaptıktan sonra. Maddi ya da manevi bunu yapın. Hayatta zaman çok mu hızlı geçmeye başladı son zamanlarda? Ne düşünüyorsunuz?
Aslında evet, benim de zaman algımda bir değişiklik oldu son zamanlarda.
Değil mi?
Çok hızlı sürüyor. Ben bunu genelde böyle bir uyanış sürecine bağ- bağlıyorum.
Hani Kur'an'da geçer ya kıyamet dönemi. Aslında kıyamet kıyamdan geliyor ve kıyam bir uyanıştır. Sanırım biz insanoğlu olarak yeniden güncel halimize bir üst boyuta geçişe hazırlanıyoruz gibi bir sürece giriyoruz.
Değil mi?
Belki bu biraz mistik veya metafizik gibi görünebilir ama aslında bu zaman algısının değişimi bunun göstergesi, bunun kanıtı. Çok hızlı geçiyor.
Çok.
Günleri geçiremiyoruz, haftalar geçiyor, aylar geçiyor.
Size göre değil, bana göre değil, herkese göre. Ne zaman Ramazan başladı, ne zaman sonuna geldik yani.
Çok çok kişiyle konuştuğumda evet çok hızlı akıyor zaman diyor. Evet, zaman hızlı akıyor. Çünkü biz uyanmaya başlıyoruz. Biz uyandıkça zaman daha da hızlı akmaya başlayacak. Çünkü zaman algımız gitgide yerini farklı bir şeye bırakmaya başlıyor.
Değiş.
Bu farklı şeyi tanımlayamıyoruz şimdi belki ama ileride bu kendini gösterecektir.
Profesör Doktor Sinan Ergin'in bir Instagram'daki konuşmasına denk geldim de bu hayatın diyor gerçek hayat olmadığını herkese tartışırım. Bildiğim bir konu diyor, üzerinde çok çalıştım. Bu şu anda yaşadığımız gerçek bir hayat değil diyor.
Gerçek değil. Ben de buna yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Ya ne güzel söyledi ya. Evet evet, gerçekten bir simülasyon gibi bir hayatta yaşıyoruz. O yüzden değer mi üç günlük hayat için, değil mi? Hani böyle yanlış yollardan gitmeye, insanları üzmeye, kırmaya, kalp kırmaya hiç değmez.
Hiç değmez. Halbuki o esnada çok farkındalıklı bir ruh hali içerisinde o tüm kırgınlıkları, üzüntülerin yerini mutluluk ve sevgiye bırakabilir insanoğlu. Ve bunu da yapmak çok zor değil, çok basit.
Bugün son günü olsaydı insanlar, hani öyle denseydi ne yapar insanlar? Kırgınlıklarını bitirir, aklında öyle bir şey kalmaz, insanlarla güzelce ne bileyim konuşur ya da bugün değil bir kısa bir hayatı olsa insanlar çok da böyle hani maddi şeylere yönelmez demek istiyorum aslında.
Evet.
Yani aslında bunu bilmemize gerek yok ki kısa bir hayatın var, bugün son ya da bir kısa bir zaman var. <laughs> Zaten herkes için böyle bir şey yani.
Ben her sabah uyandığımda aynaya baktığımda yenilenmiş hücrelerimle yeni bir Sacit görüyorum. Ve bugün diyorum ki bugün, yarın son günün, bugün son günün. Bu son günü nasıl değerlendirmek istersin? O anda içime doğan şey neyse onu yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel bir şey ya. Şimdi gerçekten öyle sevgili izleyicilerim. Biz ne zaman ki bunun farkına vardık. Hani önümüzde çok seneler var, nasıl işte şöyle olacak böyle olacak düşüncesinden bir böyle soyutlanıp aslında bugün belki de benim son günüm, yani ben bunu nasıl geçireyim, insanlarla güzel güzel geçireyim diye düşünürseniz, güzel insan olmak için hepimiz böyle gayret sarf edersek aklımıza o şeytanın da bizi yönelttiği saçma sapan şeyler, kalıcı şeyler için kendimizi böyle kaybedip gitmeyiz değil mi sonuçta?
Kesinlikle böyle.
Peki bir şey soracağım. Hayat ne zaman mucizelerini gösterir bize?
Hayat, yaşamak istediğiniz hayatı zihninizde canlandırdığınızda ve bunu bir istekle, gerçek bir istekle yaratıcıdan istediğinizde ve bunu da ona teslim ettiğinizde o mucizeler gerçekleşir. Ama istediğiniz şeyi beklenti oluşturursa içerisinde menfi bir duygu oluşur ve beklentiler genelde biraz geç gelir.
Hmm. Hmm. Gelir ama geç gelir.
Gelir ama geç gelir. Çok geç olur.
İmajinasyon yapmak çok güzel bir şey. Allah'tan bunu beklemek çok güzel bir şey. Dua etmek çok güzel bir şey.
Evet.
Ama karşılıksız beklemek diyorsunuz.
Kesinlikle.
Hmm.
Yani bunu olmuş gibi yaşamak lazım.
Hmm.
İstedin, istediğin şeye de teslim olduysan bu oldu demektir. Olduğu bir şeyi düşündün, oldu. Buna beklentiye girmek biraz şey gibi olur, şaibeli. Acaba olur mu, olmaz mı? Ya ama sen teslim oldun, istedin ve tamam olacak diye düşün. Artık bırak.
Sonsuz kudretten istiyorsun sonuçta. Artık bunun bir tereddütünü yaşamamak lazım.
Yani.
Belki de
Tereddütünü yaşarsan orada bir şaibe giriyor ortaya. Sen demek yeterince güvenmiyorsun.
aynen öyle. Şimdi başkasından bir şey isterken hani diyebiliriz belki ya verir ya vermez ya da ya yardım eder ya da etmez ama Allah yani sonuçta vermemezlik yapmaz. Bir de sonuçta engin hazinesi, sonsuz hazinesinden istiyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir tereddütün olmaması lazım.
Kesin bu bütün inanç sistemlerinde böyle aslında, biliyor musunuz?
Değil mi?
Yani isimlerini koyursanız koyun, hangi dine mensup olursanız olun. Bir e, evrene inanan da evrenden isterken bizim inanç sistemimize tanımladığımız yüce yaratan Allah verir.
Sınırsız.
Onda da evren verir. Bu sınırsız gücün ismini ne koyarsanız koyun, nasıl tanımlarsanız tanımlayın. İçinde koşulsuz bir sevgi ve istek ve arzu varsa ve bir teslimiyet duygusu, kesinlikle onun karşılığı gelir. Ve en beklenmedik anda o mucizesini gösterir.
Bir örneği var mı aklınızda şu anda? Öyle buna bir örnek, evet.
Benim yaşadığım, yani benim yaptığım eğitim hayatımda yaptığım bir araştırma makalesi vardı. Araştırma üzerine çok çalışıyordum ve bir türlü bir sonuca varamamıştım bulgularla beraber. O bulguları nasıl elde edeceğimi düşünürken bir gün böyle meditatif bir ruh halinde dua ediyordum. Kendi kendime dedim ki bir şekilde bulacaksın ama nasıl olacağını ben bilmiyorum. Bırak sonuçlarıyla kainat ilgilensin. Hiç beklemediğim bir şekilde, beklemediğim bir anda bilgiler akmaya başladı. Makaleyi öyle tamamladım ve yayına verdim. Sanırım bütün araştırmalarımda böyle, bu kitapta da böyle oldu.
Evet.
Kitabın hep son halini şey yaptım, zihnimde canlandırdım. Kitabın bitmiş halini.
Halbuki böyle yapılmaz değil mi?
Halbuki böyle yapılmış. Ama ben son halini hayal ederken bilgiler akmaya başlıyor.
O bilgiler akınca bir süre sonra işte yazılara dönüşmeye başlıyor ve kitap haline alıyor.
Bundan sonra da bir kitap var mı?
Üzerinde çalıştığım bir kitap var. Bu arada ben bu kitabı çıkarırken ailem ve dostlarım, arkadaşlarım hiç kimsenin haberi yoktu. Benim kitap yazdığımdan da habersizdiler.
Gerçekten mi?
Onlar için de sürpriz oldu. <laughs>
Nasıl saklayabildiniz? Bunu bilerek mi yaptınız?
Bunu evet bilinçli olarak yaptım. Çünkü bir iş sonuçlanmayana kadar onun üzerinde konuşmak o işi zehirleyebilir. Ben bu konuda hassasım. O yüzden o iş sonuçlanır, neticelenir zaten duyarlar.
Vay, buna inanırsınız. Pek çok yerde duyuyorum. Hani planlarınızdan bahsetmeyin, korkularınızdan bahsetmeyin diye.
Evet.
İnsanlara çok özelinizden bahsetmeyin. Sizi çok etkileyen duygularınız neyse o sırlardan bahsetmeyin insanlara. Çünkü bunlar yayıldığı zaman yani hani böyle olmak istediği şeyler, aklında gelen insanın olmasını istediği şeylerin önüne geçebiliyormuş. Çünkü frekans, enerjide yaşıyoruz.
Kesinlikle.
İsteyerek ya da istemeyerek bu enerjilere maruz kalabiliriz diye. Demek onun için sakladınız. Bravo size ya. Peki aileniz demedi mi? Oğlum nasıl ya nasıl sakladın ve bu nasıl bir güzellik oldu? Bir anda bize sürpriz oldu. Bunu nasıl başardın yani hani? Çünkü insan bir yerinden en azından bir şekilde söyler ya.
Bu bana doğal bir şeymiş gibi geldi. Kitap yazmak bana doğal bir şeymiş geldi. Bazen hala sorarlar işte yanıma gelirler kitabı imzalayabilir misin diye. Ben normal bir şey yaptığımı sanıyorum ama insanlar sanki daha farklı bir şey yapmışım gibi davranınca evet sonra kendi kendime oturup düşünüyorum. Sanırım farklı bir şey yaptım. Ya da ben farkında değilim. Ama benim için kitap yazmak normal bir şeymiş gibi, onları satırlara dökmek normal bir şeymiş gibi geliyor. Ve ben bütün insanların bu konuda benim gibi düşündüğünü sanıyordum ama benim gibi düşünmüyorlarmış. <laughs>
Yok Sacit Bey, öyle düşünmüyoruz. Çünkü yazar olmak, kitap yazmak son derece özellikli, güzel bir şey, farklı bir şey. Bu işe girmek, cesaret etmek ve biz, bize anlattığınız gibi yani hani böyle o ilhamlardan bahsetmek, o anı yaşamak, onların kağıda dökülmesi o kadar önemli, o kadar güzel şeyler ki bu herkeste olabilecek şey değil. Olmayan insan da zaten kendisini bir yazar olarak da göremiyor. Peki aslında sizin bu iki yabancının hasbihalinden muradınız nedir? Mesela bu kitabı okuyanlar nasıl etkilenirler sizce? Neyi fark etsinler istiyorsunuz? Yani o teaser gibi mi diyeyim artık, böyle çok böyle hani
İyi bir ipucu vereyim.
aynen.
Ee, maddi hayatın yorgunluğundan bir tatile çıkmış olacaklar. O tatilde bir dinlenip, demlenip tekrar geri gelmiş olacaklar.
Oh ne güzel söylediniz ya.
Valla gerçekten bir kitap okumak hani insanı bu kadar mı etkiler? Evet, bu kadar etkiler. Belki anlatamadığımız kadar bile etkiler. Biz mesela ortalama etkiyi bahsettik şimdi.
Evet.
Başkası bu etkinin belki çok daha üstünde bir etkiyle etkilenmiş olacak.
Yani kitabın geri bildirimi çok iyiydi. Ben böyle beklemiyordum. Ben bu kitabın böyle bir anda parlayacağını da beklemiyordum. Okuyuculara da o kadar farklı geri bildirimler geldi ki ben eleştirilerin daha yoğun geleceğini sanıyordum. Çünkü bu ilk çalışmaydı, çıktı. Fakat gelen geri bildirimler çok farklı. Ve insanlar eleştirmek yerine içindeki kelimelerin, cümlelerin anlamlarını düşünmeye başlamışlar. Ve kitabın sonu ucu açık olduğu için bu ucu açık ikinci kitapta gelecek mi sorusunu getiriyor.
Hmm.
İkinci kitap da yakın zamanda inşallah gelebilir.
Ne güzel ya, ne güzel bir şey. İkinci kitabın olması çok güzel bir şey. Birincisi yayındayken ve herkes okuyorken <laughs> ikincisinde hazır olması o kadar güzel bir duygu ki, çok güzel ya. Yedeği var yani, hani onun arkasından bir yazara böyle sorulur ya, ne düşünüyorsunuz önümüzdeki zaman içerisinde ne yapmak istiyorsunuz diye, mesela şu anda o kitap hazır. Onu bitirmek istiyorsunuz değil mi? Ne zaman bitecek?
Evet, evet. Yani o büyük ihtimalle bir dört ya da altı aylık bir süreci daha var tamamlanana kadar. Çünkü ben bunu yayınladıktan sonra onu tamamlayıp tamamlamamaya karar verecektim ama bunu yayınladıktan sonra ve bu ilgi gördükten sonra ikisi de çıkabilir dedim kendi kendime.
Aa, geri çekecekti ötekisini eğer bu ilgi beklediği gibi olmasaydı Sacit Bey'in, ama Allah demek ki ikinciyi de yayınlamanızı istiyor ki gerçekten bu güzel etkiyle sizi karşılaştırdı. İnsanın gerçekten hani bir şeye emeğini sarf ettiğinde ondan sonrasını Allah'a bırakmak çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Değil mi? Ondan sonra çünkü insanın her şeyi halletmeye gücü yoktur. Sadece biz üzerimize düşen şeyleri yaptıkça ondan sonrasını tevekkül edersek çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi ikinci kitap da aynı yayın evinden mi çıkacak?
Bunu daha kararlaştırmadık ama büyük ihtimalle aynı yayın evinden çıkar diye düşünüyorum.
Daha belli değil. Yayın eviniz hangisi?
İkinci Adam Yayın Evleri.
Allah, bildiğimiz ikinci adam, sevgiler buradan da pek çok yazarımızın da yayın evidir kendileri. İnşallah da daim olur. Her şey yolunda gider. Çok güzel olur. Peki, şimdi programın sonuna doğru geliyoruz. Bir tane bayram var önümüzdeki, çok güzel.
Evet.
İki ay sonra bir tane daha bayram var ama şimdi bu Ramazan bayramı nasıl başladı, nasıl bitti sevgili izleyicilerim? Pide kuyruğundaydık. Gerçekten böyle o ilk günlerden şöyle vut bir anda nasıl geldik buraya?
Hızlı geçti.
Değil mi? İnanılmaz. Tam sizin kitabınızı özetleyen bir dünya sürecini yaşıyoruz. Bayram öncesi neler söylemek istersiniz bunda da ilgili olarak?
Ee, bu bayramın koşulsuz sevgiyle kırgınlıkların bitmesini, Tüm birbirini sevenlerin menfi duygularını, kırgınlıklarını bir kenara bırakıp sarılmasını, kucaklanmasını tavsiye ediyorum. İstiyorum ve diliyorum bunu. Umarım ülkemizde ve tüm dünyada barış, sevgi, huzur, mutluluk, bolluk ve ferahlık daim olur ve bundan sonraki yaşantımızda tüm insanlık iyiye, doğruya ve güzele doğru çalışır ve yaşar diyorum. Şimdiden de tüm Türkiye'nin, tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Harika bir program, harika bir yayın oldu benim için.
Benim için de öyle oldu. Ayağınıza sağlık. İyi ki bu yazarlığı seçmişsiniz. İyi ki böyle bir insan olmayı seçmişsiniz hayatınızda. Bence topluma yaşantınızın sunacağı çok güzel değerler olduğunu düşünüyorum. İyi ki varsınız.
Umarım olur. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi gerçekten çok değerli bir konuğu ağırladım. Zaman nasıl aktı, geçti, tam da konumuz da aslında. Hepimizin hayatı böyle akıp geçiyor. Aslında bunun niye üzerinde çok duruyorum? İşte bu kadarlık yaşıyoruz. Akşam oluyor tekrar, sabah oluyor. Bu kadarlık yaşıyoruz. Değmez, gerçekten değmez. Adımız unutulup gidecek, belki yüz sene sonra kimse hatırlamayacak. Zaten hiçbirimiz dünyada olmamış olacağız ama ne kalacak geriye aslında? Sacit Bey'in yaptığı gibi bir şeyler bırakabilmek, yazar olmak, sözle yazar olmak, resimle yazar olmak, yani aslında her şeyle insanların gönlüne yazar olmak. Yazın insanların gönlüne güzellikleri, kalsın onların içerisinde. Siz güzel insanlarsınız, biz güzel insanlarız. Aslında hepimiz güzel insanlarız. Ama işte bir şeyler böyle bizi hayata sanki böyle çok bağlıyormuş gibi de bir durum var. Bu güzel günlerde belki de bunlardan soyutlanmak, iki yabancının hasbihalini okumak, ondan sonra da okuduktan sonra hayatınızın renklenmesi çok da olası şeyler bunlar. Okumak çok güzel şeyler. Neden? Çünkü o güzel insanların hayat böyle görüşleri, o güzel böyle felsefeleri, oradan çıkan şeyler. Hmm, böyle de bir düşünen varmış demek. Çok güzel şeyler bence. Kahveyi alıp okumak. Tamamen keyfi size bırakıyorum. Hayatınızın keyifle geçmesini çok istiyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen çok güzel arkadaşlarım inanılmaz bir enerjiyle bu güzel yayınların size ulaşması için çalışıyorlar, didiniyorlar. Hepsini çok seviyorum. Hepsinin emeğine sağlık. Pınar Özen çok teşekkür ederim. Bugünkü yönetmenimdi ve size çok teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Aslında bu yayınların tamamı size özel, yani hayatınızda bir farkındalık oluşturmak için. Lütfen hayatta kısa bir hayatımız olduğunu düşünelim ve o kısacık hayatta da hep sevgi dağıtan güzellikler olalım. Sevgiyi alalım, dağıtalım, alalım, dağıtalım, transformatör olalım böyle arada. Bizim aslında hayata geliş amacımız bence iyilik yapmak, iyilikle mutlu olmak. Sizleri çok seviyorum. Ben de tıpkı Sacit Bey gibi bu Ramazan bayramının bütün ülkemiz ve İslam aleminin çok güzellikler getirmesini, gönlünüzden geçen bütün güzel dileklerin, duaların hepsinin gerçekleşmesini çok istiyorum. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.